Ya.
Ha. İndir indir. Ha, ben şuradan atlarım.
Lan beni bırakmayın. Allah.
Aynı benim vücudum gibi değil mi? Tipe bak.
Arkadaşlar kabul etsenize artık.
Sen değil misin ya o?
Rakun giymiş karşıma geçiyor. Ya Allah'ım inanılmaz, burada da mı ya? Ya Allah'ım ya.
Diyorum ya sen değil misin o diye.
Rakunum ben yazdı bir de. Kemal F ile takla atıyor araba. Nasıl lan?
Allah.
Kim yazdı onu? Ekin Doğan senin amına koyayım ya. Lan elim şey.
Oyun biter. Oyun biter.
Hayır hayır hayır. Tamam onu çıkardın işte. Oyun biter ne piçe bak, kural yazıyor piçi.
Ya adam var ya. Şunu al şuradan.
Sokacağım götünü.
<laughs> Ne yap ya?
Parmağı sokacağım bunu şöyle ötüreceğim şunu. Parmağı sokacağım şunu ha.
Sus abi. Al. Git evine götür. Al, al lan şunu. Al şunu götüne sok ama.
Heh. Bakıyorum.
Bomba gitti önüme.
Onun Ama o yazı daha yıldız.
Ananı sikeyim ya. Her şeyi döktüm ya. Çöp. Çek. Çek. Ananın amı ya bomba.
Ben öldüm. Ben o ben o aman avradım.
Allah Allah.
Tamam ben olayı çözdüm ya.
Oldu mu? Oldu galiba.
Allah.
Ee,
Gitti mi?
Ananı avradım.
ölecek şimdi Emre.
Oy. Ne kısmı?
Devam edelim mi? Dur ben Vikram'ı şurada alamıyorum, şunu bir vurayım.
Kemal'i yapayım mı?
Yap.
Soner Borazan iki T L göndermiş. Demiş ki Emre iyi yayınlar, özellikle Jirox'a selamlar. Çok teşekkürler Soner Borazan. Sıradaki doksan sekiz donate'imizi okuyacağız şimdiki yayında.
Selamlar. Emre nereden buldun da getirdin oğlum onu ya?
Allah. Ben görmüyorum bununla ya.
Oğlum ben niye sinek gibi oldum?
Emre artık magazinin şeyi altındayız abi.
Olur.
Twitch magazin müzisyenlenmiş.
Olur.
Şok şok şok.
Şok
Kendine müzisyen. Hayvanat bahçesinden kaçan evcil Rakun İstanbul Ataşehir'de dehşet anları yaşattı.
Ya şerefsiz herif, ben de
Ne oldu bir sinirlendin, bir sinirlendin, ne oldu?
göte bak ya.
Bunu koyarlar herifse. Ne kadar komik ya, ne kadar komik ya, ne kadar komik ya, ne kadar komik ya.
Biraz sus lan.
Ay.
Çok yaşa.
No.
Hep beraber pardon.
Sümük kaldı. Emre sümük kaldı şurada.
Emre sümüğü sil.
Emre abi sümük kaldı.
E.
Nerede lan?
Yok oğlum sen.
Yok mu lan?
Nerede kaldı?
Lan yok oğlum, yok yok oğlum.
Şaka yapıyorum kardeşim, şaka yapıyorum.
Em Harbi.
Trollendin ya.
Vallahi yine troll güldünüz ha değil mi?
Ay var lan cidden. Sola bakın.
Ne kadar komik ya. Ne kadar komik ya. Ne kadar komik ya.
Başta Türküz lan, öyle özenti olmayın lan, İtalyanmış, Amerikanmış. Ha ne oldu, vizayı kapattı.
Dinle dinle amına koyayım, bu kadar şey.
Lan amına kodum, ne küfür ediyorsun lan şerefsiz. Hem İtalyan lisesinde oku hem gel bize laf at. Şşş lan.
Şu an on altı yaşındaki çocukla tartışmaya giriyorsun.
He? Lan siktir git lan, kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım.
Tamam haklısın.
Tamam o zaman anlatayım mı?
Anlat.
İtalyan lisesinin diğer liselerden farkı, ben sadece bütün eğitimimi İtalyanca adına alıyorum, anladın mı?
Lan oğlum gevşek herif, Türkiye'de yaşıyoruz, Türk lisesinin ne şey oldu lan?
O zaman sana bunu söyleyeyim. Bak ben on altı yaşındayım ya. Ben bu on altı yaşındaki halimle senin ananı sikeyim. Ve bacını da sikeyim. Ve gelmişini geçmişini herkesi sikeyim.
Buna gelen adama bak, bana gelen adamın efendiliğine bak.
Ben sana şimdi bak.
Gördün mü?
Konuşamadı ya bir de.
Sana gelenler gerçekten seçilmiş ya böyle.
Bunun gibi sen.
Siktir git.
Ne oldu salak?
Bu nedir oğlum ya?
Oğlum senin Vallahi senin.
Öf.
Helal kardeşim.
Ağzına
Ne oldu lan?
Şu yatağını topla bir kere ne olursun ya.
Ne oldu lan?
Lan yatak.
İnanılmaz ya.
Ben buggy'e gidiyorum. Vallahi ölüm abi.
Onun avradını sikeyim.
Nasıl öldü?
Niye duvara çarptın ki, ben anlamadım.
Şaka mısın?
Duvara vurmadım. Taşa çarpmışım yerdeki.
ben Ben de duvara vurdu bu arada. Ya dümdüz duvara vurdum benim ekranımda. Öldü.
Ananı sikeyim, bu bana ölmüyor da ben mi ölüyorum ona? I'm sending uh...
Git.
Oğlum dur.
Kötü gitmiyor. Kötü gitmiyor. kötü gitmiyor.
I'm sending with Snapchat. Uh...
Ne bir dakika.
My...
Snapchat'ten önce ne söyledin?
With dedi, with. With Snapchat dedi. Vallahi güzel.
güzel güzel
Uh, my Girls.
güzel.
Uh...
Sıçtın şu an.
But Ha, yok orası olmadı mı?
olmadı, şurası olmadı.
Tam but dedi, toparla toparla.
But uh...
God damn it.
I'm uh, wrong sent a message in the Zeus Seduce.
In the Zeus Seduce.
In the Zeus
Yeah, alright.
Emre'nin içindeyken yanlış mesaj mı gönderdin?
Ay, oy, öyle mi oldu? Dur, e, Dur tamam o bir dakika.
Kemal.
O,
Bu olmadı, <laughs> bu olmadı Kemal.
Dur o olmadı bir dakika. O olmadı.
Ben hep diyorum evrende taş oynasa götümüze giriyor.
Adamın İngilizce fail'i bile bize girdi ya lan.
Ama Alik var seviyorum ya. <clears throat>
Kesin yani.
May maymun çıklamış hala ya.
Peki ne kadar sabırlı olduğunu birden altıya kadar puan.
Sabırlı sabırlı.
altı canım.
Sabırlı.
<clears throat> Peki hangi ünlü sevgilin olsun isterdin? <laughs> Kıvanç.
Kenan.
Ee, oha be çok zor.
Ben Serena'yı isterdim bir erkek olsaydı.
Son olarak nasıl ha, şey seçtin satıyorum.
Seçtin mi?
İnternete giriyorsun. <laughs>
<laughs> Hiç çıkmıyorum.
Bu ne orospu çocuğu? Hala ananı sikerim seni ya. Troll bir şey mi?
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Abi. Bunlar nasıl soru?
Bu ne oğlum? Bunlar nasıl sorular oğlum?
Bunu kapat çıkmaz ya.
Bu nasıl bir soru lan?
Of.
Ben bir şey yapmam.
Anneme başlık parası alırım ne?
Yani.
Hmm.
<laughs> Evet derim. <laughs> İnanılmaz. Ben onu derdim. <laughs> Sana ne yarram. Evet.
Şerefli orospu çocuğu dedi.
Ay iyiymiş.
Anasını sikeyim böyle.
Olsun aga olsun. Yani aga, aga olsun.
Amına koyayım ne yapsan orospu çocuğu. Hakaret.
Hiç hoş, hiç hoş olmadı bu kanka.
Desene Johnny. Neydi o adamın adı?
Johnny Depp.
Yemeğe çok harcıyorum ben.
Neydi lan? John Sins mi?
Oğlum.
Johnny Sins mi?
Johnny Sins.
Tam senlik test attım.
Alman Alman.
John Cena mıydı? Neydi o? Yenge sen çözme yazmış birisi.
<laughs>
Çok, çok ya.
Yenge sakın sesi çözme.
Yani.
Bilmiyormuş gibi yapma Kemal yazmış.
Şey yapma o kadar.
Adam mısın?
Kemal?
Kemal kameraman.
Kemal? Ne oldu, foton gitti?
Abi hiç hoş olmadı, hiç hoş olmadı bu.
İçeri geç geliyorum. Kemeri de hazırla. Şimdi sen onu bana şey yap. Lan çık gel. Geçti.
Nereden çıkayım buradan?
He, o geri kapandı.
Al işte.